Saç dediğin böyle olur zaten.
Tabii.
O ne lan?
Ne oldu abi?
O ne lan?
Ne oldu?
Tarak var la kafanda.
Aa, geçen saçımı tararken kalmış ya.
Tararken mi kaldı geçen?
Hmm, çıkaramadım. Allah.
Terlik var oğlum kafanda.
Geçen annem attı ya kafama.
Ne zaman attı bunu? Kaç yaşındayken attı? Allah senin... Atakan!
Ne oldu?
O ne?
Ne oluyor?
O ne lan? O ne?
Allah!
O ne lan?
Ne oluyor abi?
Atakan bu ne?
Ne oluyor?
Atakan! Atakan!
Ne oldu abi?
Ne oluyor?
Ah! Ah! Lan! Lan!
Atakan! Atakan boynumu em! Atakan boynumu em! Dal şuraya!
Abi niye dalıyorum boynuna?
Oğlum kötü kanı atacak. Dal şuraya!
Yılan soktu adamı ya.
Ya bırak şov yapıyor ya. Geçen yeğenimi aldım, onu kafamda kalmış. Oyuncak o. Gel.
Oğlum kafa kafa değil, Amazon ormanı. Bu ne lan? Böyle kafa mı olur ya? Allah Allah güzel kardeşim. Hadi sen git. Git, var git yoluna.
Ya bir yıkasaydın bari.
Lan güneş değmiyor tenine. Su nasıl değsin ya? Allah Allah. Ver.
Öf, iyi amma laf ettim be. Tamam, ne kadar borcum?
Terlik, yılan ve ne çıktı? Tarak.
Tarak.
dört yüz lira.
dört yüz mü?
Tabii. Cüzdanda mı kafanda taşıyorsun lan?
Sorma, bu aralar parayı çok kafama takıyorum.
Şakan batsın pis adam.
Ah.
Çık şuradan çık.
Ah.
Koca kafa çık. Bir daha da yapma böyle kötü kötü şakalar burada.
Yeter ya. Terliğimi de ver.
Defol git. Lan haydi.
Paramı da ver.
Siktir git buradan.
Var.
Git.
Ben geleyim mi abi artık?
Atakan'ım gel.
Vaktim kalmadı, kurban olayım.
Abi, abi benim çok acil. Beni alır mısın?
Atakan'ım senin ne vardı?
Abi benim sakal tıraşı.
Senin?
Abi benim saç, sakal, cilt bakımı, bir de kil bakımı, bir de sen ne istersen ekstra.
O zaman seni alalım.
Abi onun işi uzun, benim işim kısa ya.
Ha işte ondan onu alalım Atakan.
Abi ama böyle olmaz ki ya.
Olur, çok güzel olur. Çay içer misin?
İçmiyorum abi.
O zaman iki tane söylüyorum ben. İki çay!
Ay anne nasıl olmuşum?
Ankara pavyonlarında şarkı söyleyen Pokemon gibisin.
Ya bir anne kızını kıskanır mı ya?
Ya bir şey söyleyeceğim. Benim saçım çok abartılı görünmüyor değil mi?
Yo gayet güzel <laughs> olur ya.
O zaman biraz daha abartabilir miyiz?
Abartma istersen gerizekalı. Allah'ım ya. Evet, karşınızda gelin Ezgi hazır.
Aman Allah'ım çok güzel olmuş.
Mükemmel. Geri... Kız! Kız bir şey oldu. Yardım edin, bir şey oldu. Kızım uyan.
Abla, abla iyi misin, iyi misin? Kendine gel.
Bırak, bırak kız bırak.
Ama
Ölüye dokunma, bırak boş ver.
Ya ne öylesi? Ay bu düğüne kadar kendine gelemez. Eniştemden ben evleneceğim. Mecbur yapacak bir şey yok.
Çık şuradan geri zekalı, derdine bak. Kalk kız.
Ne? Çok sağ ol. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Sana ne yaptın?
Çok... Ne yaptım? İşte bu sene moda bu. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder, moda.
Ne diyorsun ya? Umut, Umut çabuk düzelt beni. Ya bu akşam benim düğünüm var. Gelinim ben ya.
Tamam be, ne bu çığırtkanlık be aa. Allah Allah, deli mi ne?
Düzelt saçımı hadi.
Tamam, bunun bir düzeltmenin bir yolu var.
Ha yani gelin başı böyle olmaz.
Ben evet gelin başı bu şekilde bak. Ben şimdi bana deseniz dediniz ki canım Umut, biz e, söz, nişan, kına, okey ama gelin başı ben bilmiyorum yani.
Ulan ne farkı var? Saç işte, düzeltsene.
Nasıl ne farkı var? Var farkı. Ee, tam yolu var, bir tane var.
Ha ne o? İşte o ne?
Ee, o yolu işte ben bilmiyorum o yolu.
Vallahi seni boğarım.
Aa!
Video çekeceğiz.
Ne videosu ya?
Fenomen video.
Atakan'ım bu videolar hep tutuyor biliyor musun? Atakan'ım şöyle yapacağız. Atakan'ım şöyle. Ver kafayı arkaya.
Dik tut onu, dik.
Aferin. Tamam. Kamera şöyle. Heh, kameraya doğru. Atakan'ım bak sesi dinle sadece.
Abi, abi ne yapıyorsun sen ya?
Atakan'ım A S M R.
A S M R ne?
Atakan'ım böyle çıkan sesleri beğenme gibi bir şey. Bak şimdi bak. Atakan'ım bak.
Ne sesi bu?
Atakan'ım bu yalnız tırtıl.
Yalnız tırtıl ne abi?
Tabii bak. Bak. Yunus. Gıdıklanan Yunus bak.
Gıdıklanan Yunus mu?
Gıdıklanan Yunus bak. Bak.
Abi bu ne?
Kelaynak.
<laughs> Şey aynen. Ya.
Kelaynak bak. Atakan'ım olaya bak.
Bu provada yoktu ama.
Bak.
Bu ne abi?
Bu da yoktu.
Sevinen fok.
Sevinen fok mu?
Sevinen fok. Balık vermişler seviniyor.
Ya.
Allah aşkına güzelliğe bakar mısın? Bu videolar hep tutuyor Atakan'ım. A S M R bunlar bak. Aldın mı sesi bak.
Gerçekten delireceğim ya.
Atakan'ım çok güzel.
Abi benim iş ne olacak?
Senin ne vardı Atakan'ım?
Benim duvarlar boyanacaktı abi. Bir de silikon çekilecek duşakabine.
Sen çok yanlış gelmişsin ya.
Yani duvarları boyarız da silikonu bilemedim ya.
Ya dalga mı geçiyorsun abi? Tıraş ya tıraş. Sen berbersin yani. Asıl parayı buradan kazanıyorsun ya.
Oğlum niye bağırıyorsun? Sanat yapıyoruz ya burada, görmüyor musun ya? Her şey para mı? Ne tıraşı vardı senin?
Damat tıraşı.
Damat tıraşı mı? Kalk git buradan. Kalk git buradan, damat tıraşı diyor Atakan. Atakan'ım geç.
Ben bu halde nereye gideyim ya?
Hamama git hadi, ben köpükledim onlar keselesin, yürü.
Gitmeyeceğim ulan. Gitmeyeceğim. Senin rakibine gideceğim. Orada şaplaklatacağım kendimi.
Manyak mıdır nedir ya?
Deli midir nedir ya?
Abi yani hani kusura bakma tamam da yani benim de acelem var abi, evleneceğim ben ya bu akşam.
Lan tamam evleneceksin arsız. Arsız. <laughs> Tamam tamam. Sana sevinen fok yapayım mı?
Hayır abi ben fok mok istemiyorum. Beni adam akıllı kes ben gideyim.
Tamam. Ee, ince bir bıyık bırakayım Mert Demir hesabı.
Yok abi bıyık istemiyorum sağ ol.
Cücük bırakayım Tarkan.
Yok onu da istemiyorum.
Komple bırakayım Sefo.
Abi Edis istiyorum ben, Edis.
O bende yok. Var mı foto?
Yok. Tertemiz kes gideyim işte ya.
Sen Edis'te kararlısın.
Evet, sinek kaydı.
Değişime hazır mısın Atakan'ım?
Hazırım abi.
Ha? Seni bambaşka biri yapacağım.
Nasıl bambaşka birisi ya? Allah! Abi! Abi!